Merhaba arkadaşlar, merhaba abiler. Herkese bol şanslar, hayırlı günler. Hızlıdan bir kadro çıkartıyorum bakalım. Elini en hızlı kim tutacak göreceğiz hep birlikte. Şu güzel kuştan başlayalım, aynalı maviden. Şovla başlayalım. Direkt show time. Bir. Şurada bir tane dumanlı var, ayağı markalı. Hepsi oyunludur. Hepsi arkadaşlar. İki dişi. Şurada yine bir dişi var dumanlı. Üç. Arkadaşlar bunların hepsi oyunludur. Dört. Ön perçem zırhlı çakmaklı. Şu dumanlı erkeğe benzer. Beş. Şurada bir tane resasimiz var. Arap değildir bakın. Rengi Arap değildir. Çok güzel bir erkek. Efsane, efsane bir rengi var. Altı. Gösterin taklanızı. Gösterin. Vur dişi. Aferin sana dişi. Geç bu tarafa. Sen geçtin sınavı. Sen de vur. Vurmadı. Allah. Vur vur. Vur. İnanmıyorlar sonra. Vur oğlum. Vur. O da vurmadı. Arkadaşlar burada kaç tane kuş var? Altı. Devam edelim. Elini hızlı olan hızlı olan kazanacak. Altı. Altı. Şurada arka tepe bir tane efsane bir kuş var. Önceden bu kuşlar için ölüyorlardı arkadaşlar. Bir tane kırçıllı var burada. Bakın kuş güzeli, ar- arka perçem. Bu attığım altı kuşun altısı da oyunludur. İçeride göstersin göstermesin ben biliyorum. Şurada bir tane arka perçem attık. Kuş güzeli fotoğraflık yedi. Oraya başka şu çirkini atalım oraya. Ayna kuyruk kara çakmaklı, mor göğüs kara çakmaklı. Sekiz. Eyvah eyvah. Kavga çıkartacak bu kadro. Harbi kavga çıkartacak. Şu gördünüz değil mi? Sekiz. Şu bot. Şu eski oyun kuşlarından atalım oraya arkadaşlar. Ö- önceki bizim oyun kuşlarımız böyleydi. Kocamandı. Kocamanlardı. Ve oyunlulardı. Urfa style. Kanat sesine bakın. Dokuz. Efsane. Efsane. Başka? Gitmek isteyen elini kaldırsın. Şu Miro'yu atalım oraya. Şu Miro'yu atalım oraya.
Oynarsa kalp krizi geçiririm. Ama kanat sesi falan çok güzel. on. on abiler. on. Aha, bir, aha bak yine çakmaklı yine yapıştırdı. Arkamı döndüm yine yapıştırdı. Dur çakmaklıya bir daha. Hepsi fena, hepsi fena, hepsi fena. Vur bir tane daha görelim. Hadi be. Hadi be, ne olur be. Esnek, esnek. Esnek. on oldu arkadaşlar. Vallahi bu kadroyu alan gerçekten kuş alacak yani, öyle söyleyeyim. on oldu. Şu çakmaklıyı atalım. Şu çakmaklı güzele benzer. on bir. Kızmış arkadaşlar. Kanat hareketlerine bakın. Çat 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 çat. Kızmış kuş. Eşe kızmış. Bir tane dişi atalım oraya. Bakın şu kuş güzel duruyor. O kuş çok güzel. Yumurta felci geçirmişti. İlacını verdim, düzeldi. Şu yanlış hatırlamıyorsam şu mavi. Daha yeni yeni kuş topluyor. on iki tane kuş. on iki tane kuş. Kuşların dediğim gibi ilk altısı, oradan da kuş çıkarttık, oynayanlar oldu. Yarısı, yarısı içeride kendini gösteriyor. Ee, kadro bu abiler. İnşallah beğenmişsinizdir. Bakın çok hoş kuşlar var içinde. Kendini göstermeyenler var. Kendini gösterenler var. Efsane kuşlar var içinde arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. O kadar söyleyeyim. Efsane kuşlar var. Almanız önemli değil. Önemli olan videoyu beğenmeniz. Lütfen beğenin. Hemen unutmadan şimdi like butonuna basalım. Hadi. Hadi. Hep birlikte hadi. Come on baby hadi. One, two, three, four. Hadi hemen şimdi. Sonra değil. Şimdi. Kuşlar bunlar abiler. Uuu. Uuu. Şimdi videonun canı... Aha bak görüyor musun? Vurdu vuracak o da. Videonun videonun can alıcı noktasına gelelim. Fiyatını söyleyelim bunların. Aa vurdu vallahi vurdu. Vallahi ben size dedim abi. Bak kuşların çoğusu oyunu, ben size dedim ya. Bak miski de vurdu. Hepsi vuruyor. Hepsi vuruyor. Hepsi vuruyor. Hepsi vuruyor. on iki tane kuş var burada. Tekrardan sayalım. Bismillah. iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi, on, on bir, on iki tane kuş var. Sadece sadece yedi yüz lira. Sadece yedi yüz lira. Çoğusu oyununu gö- gördünüz yani bakın. Çoğusu oyunu. Miski bile kendini gösterdi. Bakın bizim eski... Aha bak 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 bak. Dedim ben size değil mi? Eski uçurduğumuz kuşlardan dedim.
Urfa style dedim, Urfa usulü dedim. Ve söylediğim boş çıkmadı. Biliyoruz kardeşim biz bu işi. Dün başlamadık biz bu işe. Pazartesi günü başlamadık. Kaçıran üzülsün. Abiler o kadar söyleyeyim yani. Kaçıran üzülsün bu kadroyu. on iki tane kuş, hepsi canavar gibi. Alan abimize, kardeşimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Yem de atalım, durun. Evet, yemsiz olur mu? Neyse. İlk önce bir, bir fotoğraf çekeyim mi? Yok. İlk önce yem atayım. Gel. Çok güzel kuşlar var içinde. Kaçıran üzülsün, öyle söyleyeyim. Kaçıran üzülsün. Kaçıran üzülsün. Arkadaşlar ben kuş alıp deyip kapora gönderen, sonradan almayan arkadaşın parası yanar. Şunu koyalım, bunu çıkartalım, şu kuşu aldım eyvallah, yardımcı oluyoruz her türlü, yaparız ederiz. Şu kuşu değiştirelim eyvallah. Ondan sonra ya ben vazgeçtim diyorsanız ve para gönderdiyseniz kuşun parasını alırsınız. Yol parasını, yol, gönderdiğiniz yol parası veya kapora yanar. Bakın buradan kuş satıldı dedim. Bayburt'tan bir arkadaş, berber arkadaş kuş aldı. Ee, iki takım beğendi. Dün buraya iki tane arkadaşım geldi. Onun beğendiği kuşları istedi. Dedim ki satıldı. Satıldı. Yine telefondan ulaşan bir arkadaş onları istedi. Dedim ki satıldı. Ondan sonra sabah oldu. Bana bir dört yüz lira para gönderdi. İki takım kuş için. iki yüz lira kuş parası, iki yüz lira yol parası. Ya dedi ben dedi kuşmuş almayacağım, iptal dedi. Kuş parasını gönderdim, yol parasını göndermedim. Ya niye göndermedin yol parasını? Olur mu lan böyle şey? Bir sürü mesaj, bir sürü video, bir sürü anlaşma, bir sürü sohbet. Ondan sonra ya ben kuş almayacağım. E sen bu kuşların... Bu adam geldi bak kapımıza, iki tane adam geldi, vermedik senden sebep. Adamlar başka kuş aldı gitti. Sen alacaksın diye. Ya bir de bunların takımı yüz lira ya, yüz lira. Bunun her yeri para olsa ne olur ya? Şu kuşları zaten tartsan zaten kiloya vursan zaten, şu kuşları zaten kiloyla tartsan zaten yüz lira yapar ya. Şu kuşu tartsan zaten yüz lira yapar. Çifti ya, çifti. Ondan sonra ben almayacağım, paranın hepsini gönder. Öyle bir dünya yok kardeşim. O kadar bizi yoruyorsun milleti. Millet kapımıza geliyor, diyoruz ki senden sebep o kuş satıldı, bu kuş satıldı. Ondan sonra ben kuş almayacağım, vazgeçtim. İyi tamam vazgeç, al kuşların parasını. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Herkes yaptığının Yaptığı hareketlerin, yaptığı sohbetlerin, muhabbetlerin ceremesini çeker. Faturasını öder. Öyle bir şey yok yani. O kadar sen bizi yor. Kuşların nasibini kapat. Buraya gelen adamlar sen kuş ayırdın diye kuş alamasın. Ve verdin yüz lira para, ondan sonra bize haktan, hukuktan, adaletten bahset. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Varsa bana da söyleyeyim, ben de gideyim o dünyaya. O da çok iyidir arkadaşlar. Bu yumurta felcinden çıkan mavi de çok iyidir. Öyle bir dünya yok. Varsa ben de gideyim. Ondan sonra postanın bir takımını beğenmedi. Onun yerine tip seçimi olur. O da olur. Ondan sonra sabah kalktım, bir sürü mesajı atmış, sonra iptal etmiş. Mesajları silmiş. Ondan sonra ya ben vazgeçtim, bana işte paramı gönder. Oldu kardeşim. Gönderdik paranı ama yol paranı kestim kardeşim. Öyle şey olmaz. Öyle bir dünya yok yani. Sen bizi çok gördün. Burada sizi bekliyorlar. Bu gözle. Bu göz yedi yüz lira abiler. yedi yüz lira sadece ya. Şş. Sadece yedi yüz lira ya. Şu, o, Miro'daki kanat sesine bakın. Sadece yedi yüz lira. Bak bu resasi de fena ha, söyleyeyim. Gerçekten çok hoş bir kuş. Her zaman karşınıza çıkmaz o renk. Tamam buraya hadi, tamam buraya. Evladım niye yoruyorsun beni? He? Niye yoruyorsun beni?